Fotoğrafçı. Ulan bir para kazanamadın gitti şu fotoğraftan da. Yarın ünlenirsen, yarın ünlü olursan hep parayla alır çekersin milletin fotoğrafını.
Video. Oo. Aman düşersin alttan. Ya var ya yani ha.
Yeter yeter.
Demsiz olsun. Dursun senin nasıl olsun? Normal mı?
Ben sevmiyorum ya.
Normal.
Ya bir tane şu, şu böreği bile yememişsin ya.
Ya kilo almayayım diye yemedim. Hepsini bana yedirdi.
Dursun yesin.
Kendi yedirmedi.
Ne kilo almayın diye. Be şekerim çıktı dedin ya az evvel be.
Ya.
Beni kandırıyorsun herhalde.
Şunları koyun gayrı ya. Bir şöyle duralım.
Şekersiz içeceğim, hepsini bastıracak.
Biraz şey oluyor mu? İyi olacak inşallah.
Yo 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 çok güzel.
Hava da güzel. Yağmur yağdı galiba buna. Şeyde e, güzel.
Buraya tamam, siz işinize bakın. Sonra geliriz. Fotoğrafçı. Ulan bir para kazanamadın gitti şu fotoğraftan da. Yarın ünlenirsen, yarın ünlü olursan hep parayla alır çekersin milletin fotoğrafını.